Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Nonolive elmas, yani coins hilesi, pardon elmas dedim. Coins hilesi, elmasa taktım bu arada. Coins hilesi nasıl yapılır arkadaşlar? Şu bakın arkadaşlar, browser'ın yanındaki şu an oynattım arkadaşlar. Bu uygulama bakın arkadaşlar, hatta şunu da gösterelim. Şu uygulamayı yükleyin. İsmi yazıyor aşağıda arkadaşlar. Bu uygulamayı yükleyin. Yok, hayır, puan vermeyelim şimdi. Etkinleştir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hileyi şu an etkinleştirdik arkadaşlar. Hileyi nasıl yapacağız arkadaşlar? Önce bir Nonomay'a girmemiz lazım. Ama arkadaşlar Nonomay'da nerede Nonomay? Çanta atan bir yayıncı bulmamız lazım. Bir bakalım Brawl Stars'da var mı? Var mı? Onlar koca bir saat beraber 1 milyon euro. Arkadaşlar bulamıyorum. Bol çekiliş demiş ama çanta dememiş. Çanta atan yayıncı yok arkadaşlar, dur. PUBG Mobile'e bir bakalım bir de. Çanta ne zaman atıyor? Arkadaşlar hileyi gösterelim o zaman. Arkadaşlar şanslı çantaya giriyorsunuz, bakın şurada arkadaşlar. Şanslı çantaya giriyorsunuz. 500 999'a, yani 599'a getirip ve 50'ye getirip arkadaşlar şunu şöyle almamız lazım bu arada. Ve arkadaşlar şu rakamları bu ikisini, hayır, bu ikisini böyle getireceğim. Evet. Sonra arkadaşlar bir tane bundan. Ama 99 ile 299'un arasına koyuyoruz. İptal dur. Bir tane de 20 ile 35'in arasına koyuyoruz arkadaşlar. Bir sorun var, bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hile bu. Ve arkadaşlar çanta atıldığı an size %100 coins gelir arkadaşlar. Çanta atıldığı zaman bir deneyelim. Bu ikisini nasıl sileceğiz abi? Bu ikisi silmiyor bu arada. Arkadaşlar çanta atan yayıncı bu yayı çanta atacak mı acaba ya? Açıklamaya yazmış da. Gençler anladıysanız yaparsınız, bu çok kolay bir hile yani. Bunun aynısını yapacaksınız ama tekrar göstermek istiyorum. Şunu şöyle alalım. Bak arkadaşlar şu artı yere basıyorsunuz bakın. 1, 2, 3 tane. Ama biz arkadaşlar bunu kapatalım biz. Bunu bir kere daha açalım, size gösteriyorum. Arkadaşlar bu uygulamayı yüklüyorsunuz. Çoklu hedef modu arkadaşlar bakın. Bak buradakini etkinleştiriyorsunuz. Buradan çıkıp bunu anlatıyor. Arkadaşlar gördünüz. Bunu etkinleştirdikten şu artıya basarsanız 1, 2. Tam 2 tane verdi arkadaşlar şu an. 2 tane verdi. Evet, bunları yaptık. Bunları oradan çıkıp da yapabilirsiniz yani. Her şekilde yapabilirsiniz. Buradan arkadaşlar Nonomay'a gidelim. Şanslı çantaya giriyoruz.
509 599'a tıklayıp 50'ye tıklayıp bunların arasına arkadaşlar koyuyor. 20 ile 35'in arasına, bir de 99'a 299'un arasına arkadaşlar. Daha demin yanlışlıkla şurayı gösterdim galiba. Doğrusu bu arkadaşlar. Yani çok kolay coins kasabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kadar basit coins kasmak şu an. Ve çanta atıldığı an arkadaşlar, şunu şöyle açalım tekrar. Açmamız lazım. Atıldığı an size en çok coins size gelecek arkadaşlar. Günde bak arkadaşlar, garanti günlük 10-15 coins kasarsınız arkadaşlar 2 saatte. 2 saatte 15-20 coins kasarsınız yani 100 100. Ben çünkü kasıyorum ve coins'im bitti, tekrar kasacağım yarın ama daha fazla kasarsanız daha fazla coins alırsınız arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunu kapatalım arkadaşlar. Bu adam bir çanta atmıyormuş. Arkadaşlar çanta atan bir yayıncı bulsak çok güzel olur. Bayağı iyi olacak. Bir şarj çanta bu atmıyormuş şimdilik. Çanta yayın demiş. Ne zaman atıyor ki? Atmış mı bu çanta ya? Arkadaşlar çanta atan yayıncı bulamıyoruz şu an. Aa dur. Arkadaşlar bekleyin. Bunu iptal etmemiz lazım bu arada. Yeni bir tane açalım. Hem görmüş olsunuz arkadaşlar. Buna basıyoruz arkadaşlar. Bu açılıyor ve artı yarı. Arkadaşlar pardon, ben bir şey unuttum. Bu eksiye basıp bir tanesini götürebilirsiniz yani. Öyle bir şey var. Size bunu söylemeyi unuttum ben. Özür dilerim. Bu adam atmıyor ya. Arkadaşlar siz inşallah bulursunuz. Zaten arkadaşlar normalde çok var ama saat şu an geç olduğu için birazcık yayıncılar sabah oluyor yani. Sabah sakın kaçırmayın. Sabah gelin yani. Çantadan yayıncılar hep sabah olur. Sabah kaçırmayın, girin arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Arkadaşlar o zaman ne yapalım? Bakalım şuradan. Birazcık daha arayalım o zaman. LOL. Burada hiç yoktur bence. Yokmuş harbiden. Burayı yabancılar ya. Nedeni de Türk çeken yok arkadaşlar. Sıkıntı orada. Şunu arkadaşlar kapatalım bir. Lan yanlışlıkla kapattık. Tamam arkadaşlar, bulursak Brawl Stars'da bulmaya çalışalım. Bol çekiliş, dostluk maçları, yeni oyun yayıncısıyım. Oda koruyoruz. La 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 la. Bir coins atma 30 kere dokundum. 170 taş alıyorum. Gelene sınırsız taş. Ay anasını ya. Manyak manyak adamlar var. PUBG Mobile'de bulamadık zaten. Şöyle bir açıdan girelim. Her 5 kill bir çanta. Oo dur. Her 5 kill alınca bir çanta atacağım. Bunun yayını da bayağı bir şey kalitesiz gibi.
Arkadaşlar bu ne zaman atıyormuş? 40k teps 30 UC demiş.
Bunun yüzünden beni arkalayacaklar ya.
40k teps atana 30 UC demiş. Oha lan, 40k'yı da kim atar ki? Saçmalık. PUBG ID Barment adam burada ne? Kim nerede sayıyor?
Siktir git.
Oh, yayında küfür müfür ediyor. Arkadaşlar bu atacak galiba, biz bunu bir izleyelim, taktiği deneyelim, siz de bize inanın. Şu an bakın arkadaşlar, coins'im yok, hatta göstereyim.
Of, Ferrari'ler bilmem neler hepsi havalarda uçuyor. Muhammed teşekkürler kardeşim.
Arkadaşlar şu an coins'im yok. Bu bölüm 10 dakika sürecek. 10 dakika içinde bulamazsak bir dahaki bölüm arkadaşlar söz direkt çanta atan bir yayıncı bulup onu ayarlayacağım arkadaşlar. Bu yayın bu ilk bölüm olduğu için Nonolive hilenin. O yüzden arkadaşlar zaten 2-3 bölüm olur arkadaşlar, onu söyleyeyim önce. Yani özür dilerim, bu bölümde videoda arıyoruz yani.
Karşı karşıya kaldım.
Bu bölüm ikinci bölümde aramayacağım. 50 like'da yani. İkinci bölüm 50 like'da gelecek. Bakalım bir kaç kilo oldu? Nerede yazıyor ki kill? PUBG Mobile ha, şu 11 kilo var. Oo bu geç geldik. Hadi ya. 10 kilo almış. 5 dakika önce gelsek. Arkadaşlar olaya bak ya.
Gördüm adamı.
9 var demiş.
İyi, evde de adam var. Nerede sıkıyor lan o? Onu öldürdü herhalde. Onu düşürdü.
Arkadaşlar bekliyoruz arkadaşlar şu an. İkinci bölüm için demiştim 50 like demiştim arkadaşlar. Çünkü ikinci bölümde direkt deneyeceğiz bu hileyi. Hile çok güzel. Bu arada ben şeyi alayım arkadaşlar artık. Çünkü adam atar belki. Etkinleştir. Hileyi etkinleştiriyoruz şu an arkadaşlar.
Çanta cepte.
Bir şeyler söylüyor, anlamadım fazla. Arkadaşlar şöyle iki tane getirdik. Şanslı çanta giriyoruz arkadaşlar. Ama hazırda tutalım gene. Takip etmeyeceğim kardeşim, istemiyorum ya.
Oğlum alan nerede lan?
Arkadaşlar 599'da 50'yi seçip 299'da 99'un arasına birini koyuyorsunuz. 20 ile 35'in arasına birisini koyuyorsunuz. Adam çekilişi yani şeyi çantayı attığı an gönder diyorsunuz ve arkadaşlar gitmiyor ama size coins geliyor arkadaşlar. 3-4 coins geliyor arkadaşlar, tamam mı? Bunu yapın abi, %100 oluyor. %100 arkadaşlar. Bu hile yani, bunu Nonolive bilmiyor. Nonolive bilse direkt bu şeyi ilgilenir ama bilmediği için yani çok kolay coins kazanıyorsunuz yani.
Demiş hemen.
Hiçbir zamanda kardeş sussana.
Ölüyorum lan, dur lan inanılmazsın.
Ha, hiçbir zamanda bilemez arkadaşlar çünkü hile çok büyük bir hile yani, zaten herkese emeğiyle çıktığı için yani Nonolive anlamayacağı için istediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar, sorun olmaz.
Fasulyeyi bozuyorum.
Hesabınız banlanmaz.
Teşekkürler bu arada İçin.
Arkadaşlar olmayacak böyle.
Kankam önceden yazdıysan görmedim, kusura bakma.
Adam maçı kazandı ya. Bitti ya maç.
Maçı da almışlar İnanılmaz. Alan öldü.
Maç bitti ya.
Biri falan öldü abi. Puh, bir kill de kaçırdı.
Arkadaşlar geç kalmışız ya.
Oğlum adam alan öldü, inanılmaz.
Bu adamın adı neymiş arkadaşlar? Buna gidin çünkü ne diyor?
Dur daha yeni yeni kısmıyor daha dur.
Ne diyor daha? Her 5 kill'de bir çanta yani.
40K taps yapsam direkt UC'ye atıyorum kardeşim aynen. Hatta bugün 40K taps, yarın gel 40K taps yap.
Yani çok iyi bence arkadaşlar. Adı neymiş?
30 30 67 63
Varment YT. Buna gidin arkadaşlar. Bu adam çok güzel çanta atıyor. Buna gitmeyi unutmayın.
Direkt atıyorum. Burada bizde her gün gelip 30 UC'si var alanlar var.
Bayağı iyi çanta atıyor ha.
Veya 2 gün üst üste 63 UC alanlar var yani.
Evet arkadaşlar, şuradan çıkalım.
Gelirler.
Evet arkadaşlar, yayından çıktım. Yani bir dahaki bölümde, ikinci bölümde yayın bulacağım. Öyle video açacağım arkadaşlar. Öyle yapacağım. Yoksa olmaz. İkinci bölüm için 50 like atın arkadaşlar. Bu gerçek bu arada. Yapabilenler yapsın. Ama ikinci bölümde ispatlayacağım. Birinci bölümde anlatmak istedim. İkinci bölümde ispatlayacağım arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.